Hull City maçı olacak herhalde onun da. O da bir gösterge olacaktır.
Şeyde Sakarya'da oynayacaklar.
Daha kuvvetli, daha kuvvetli bir takımla oynayacaklar.
Hull City ne kadar olsa bile dinamik bir takım tabii.
Championship takımı hocam. Hull City benzemez yani.
Ha, şu anda tabii çok
Yani hazırlık maçları ölçü değil.
Partizan'a da benzemez.
ya ölçüden ziyade Aykut,
Ya değil ama bir şey görecek hoca orada.
Ha bir şey gör tabii.
Yani mecbur görecek orada, bakacak.
ölçüden ziyade şöyle çok erken hocayla bir şeyler anlatmak. Tekrar söylüyorum, oynanılan maçlardan yola çıkarsan geçen sezonki olay aynı şekilde gidiyor. Kanatlar fazla yüklenmeler var ama orada ana esas aktör neresi? Gene Crespo'lu yanında oynayacağı kişi. Ana aktörler kimler olacaklar? Oraya ikinci bir gene Portekizli mi gelir? Brezilyalı bir orta saha mı gelir?
Sen 6 numara diyorsun.
Evet yani o yani işte Crespo zaten onu o şekilde kullanacak.
Çabuk oynayan bir 6 numara lazım hocam bence. İşte Crespo oynar ama.
Onun yanında da devamlı gider. Çünkü çok ofansif oynadığın için dikkat et, dünkü maçta da 30 dakikaya falan gol biraz kaldı ama hücuma çıktığı zaman rakip ne kadar boş kalıyor alanlar.
Ozan
Tabii tabii.
Hoca onları görüyor
sen ne diyorsun?
Kim Min-jae eğer olmazsa mesela ben bir şey daha ekleyeyim.
zaten.
Kim Min-jae giderse onun yerini doldurmak çok kolay olmayacak.
Kolay değil.
Çünkü önde onun kadar geniş alanda iyi savunan bir stoperi hocam biliyorsun kaç milyon euroya alırsın.
Zor bulursun.
Ozan'a verelim sözü.
Yani Aykut aslında baktığında ya ben mutlak surette santrafor transferi yapacaklarını düşünüyorum.
Herhalde.
Yani hep konuşmalarımız bu yönde ama hele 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 bunu bak birkaç kez söylüyorum. Beşiktaş'ın bu yaptığı transferlerden sonra el mecbur mutlaka Fenerbahçe artık rakiplerinin bu böyle güçlendiğini gördükten sonra mutlak suretle yapar. Diğer türlü rüya görmenin, tutar fal bakmanın hiçbir anlamı yok. Yani bu santraforların Fenerbahçe'ye neler verebileceğini biliyoruz. Düşün, kariyer veya isim olarak bak, pasaport olarak bak. Berisha mı, Samatta mı, işte şu mu bu mu derken önlerine geçen isim Serdar Dursun oldu. Normal şartlarda bizim Serdar Dursun'un yani bu kadar gol yükü, Serdar Dursun bu kadar gol atıyorsa gerçek bir santrafor, büyük bir santrafor getirirsen ne kadar gol atar Fenerbahçe'de düşün yani.
Ama Allah var. Çocuk da oynuyor be Ozan.
Bak Serdar Dursun'un özverisi, çabası, yani böyle vicdanlı konuştuğumda tamam da abi biz burada vicdan mahkemesi yapmıyoruz.
Serdar. Doğru.
Serdar Dursun'u bak, Serdar Dursun kalsın dedik. Zaten yerli kontenjanında mutlak suretler. Zaten hepsini bir anda gönderdim. Fenerbahçe bunları yapamaz. Ama 20 gün önce ya da 2 hafta önce bir programda A-Spor'da Yılmaz Hoca ile beraberdik. Aldın mı bu Hollandalı'yı al, aynı anda al. Kasımpaşalı'yı al, aynı anda al. Keşke Fenerbahçe alsın dedik. Beşiktaş bunu gerçekleştirdi. Çok büyük bir başarı. Şimdi Beşiktaş'ın biraz da savunmaya dokunduğu anda orta sahası, hücum hattı zaten mükemmel duruma geldi. Tabii biz ilk 11 olarak bakıyoruz bunlara, Beşiktaş'ın transferlerine de. Bunları da rezervleri yani bekleyenleri, yedekleri de çok önemli. Şampiyonluğu oynadığında. Tamam, Beşiktaş bugün baktığımızda stoperler dışında benim gözümde ilk 11'i kurabilir. Güzel, iyi, tepeye oynayacak bir takım diyebiliriz ama yedekler de çok önemli. Bakalım Fenerbahçe'de de futbolcu bolluğu, adam bolluğu var.
Yani önümüzdeki günlerde artık bu kamptan sonra Avusturya'dan dün gece dönmüş, bugün İstanbul'dalar. Bugün raporlar oluşturulmaya başlamıştır. Şunu bir hafta daha tutalım. Bir hazırlık maçında daha görelim. 2 hafta daha tutalım ama bunları gönderelim. Yani hoca raporu kesinlikle şu anda kafasında hazırdır. Tereddüte düştüğü bir iki tane oyuncu vardır. Onlar da 10 gün içinde belli olur.
Ya tabii burada geleceklerden ziyade bir de şimdi gönderilecekler de var.
O zaten en büyük handikap o.
Mahmut abi, Burak. Onu söylüyor Ozan.
En büyük handikap o. Kimleri göndereceksin, nasıl göndereceksin?
Hocam kimlerin gideceği bence çok büyük sorun değil de nasıl gideceği sorun.
Şimdi bir raporla geliyordur zaten.
Yani
Tabii işte o zaten.
Gidecekler belli. Onda bir çok ekstrem bir durum yok. İşte Meyer'iydi, Lemos'uydu, efendime söyleyeyim işte Samatta'sıydı.
Kolkırı var
Heh,
Kolkır.
orada, Samatta falan hepsi onlar.
Kolkır bravo.
Ya da gençler ne olacak hocam?
Ama ne şartlarda gideceksin?
Onu da merak ediyorum ben şimdi yani.
Gençlerden bir tek şey kalacak.
Hocam kiralayabilirler.
Yalnız orta sahada oynayan neydi?
İsmail Yüksek değil mi?
Efendim?
İsmail'i mi diyeceksin hocam?
İsmail, Arda kalır.
Arda'yı söyleyecek. İsmail.
Onda bir sıkıntı olmaz.
Arda zaten kalacak da İsmail'le ilgili.
İsmail de var. O da bir...
Aykut, Hull City geliyor. Onların uçağına birkaç tanesini de göndeririz umarım. <laughs> Fenerbahçe birkaç İngiltere'ye transfer daha yapar belki.
<laughs> Olur mu? Olur.
Yani
Belki Hull City'nin teknik adamı hazırlık maçında Fenerbahçe'den birkaç kişiye göz koyar.
Şota.
Şota, evet.
Belli de olmaz.
Şota bu konularda iyidir.
Belli olmaz bu işler.
Tabii tabii yok. Doğru.
Şota iyidir bu konularda ya. Hemen kapatır.
Ve gençler genç oyuncu oynatmayı da sever ha Şota.
Bakalım hani gençlerden mi olur, Samatta mı iyi alır? Şimdi her şeyi konuşuyoruz da Pelkas var orada. Rossi var.
Hocam orta sahada çok fazla oyuncu var.
Gustavo var. Gustavo var. En büyük yüklerden biri.
Gustavo ha.
En büyük yüklerden biri.
Çok fazla oyuncu var.
Gustavo var. Yani şimdi tabii orta sahadan ziyade sevgili Ozan, açıklar çok kalabalık.
Çok
Çok fazla.
Çok kalabalık.
ya.
Orada nasıl olacak? Mesela onlarda da sağ bekte tek bir tane var. Osayi var.
Bir de Sangare var.
Sangare sakat ama ne zaman döneceği belli.
Ama var işte yani.
Burak Kapacak hocam. Burak fena oynamadı kampta.
Ha bırak.
Yani tamam da onu ne kadar tutar, güvenirsin edersin.
Yani.
Şimdi sol bekte bir de şeyi de düşüneceksin.
Gerçi dün oynatmadı bak. Sakatlanınca Nova aldı oyuna.
Bak şimdi sevgili Burak Hoca,
Bravo, evet.
Evet, Burak'ı oynatmadı hocam dün.
şeye çıktığınız zaman inşallah bu elemeyi geçecekler. Şampiyonlar Ligi'ne kaldığınız zaman uzun bir Avrupa serüveni var.
Ama daha önünde maçlar var.
Hocam bir de ben başka bir şey söylemek istiyorum.
Bak Avrupa serüveni uzun olacak.
Kiev'den sonra.
Girdiğiniz zaman Şampiyonlar Ligi'ni hak kazandığınız zaman ki inşallah temennimiz oraya gelmeleri. Ondan sonra düşsen bile oradan gidiyorsun farklı Avrupa maçlarını oynuyorsun.
Hocam zaten kafadan 60 maç oynayacak Fenerbahçe.
Serüven uzun.
Öyle değil mi Ozan yani baktığında?
Evet.
Oraya gözüküyor.
Lig, Ziraat Türkiye Kupası dön bu tarafa devam ederse ki inşallah eder.
Temennimiz o.
Şampiyonlar Ligi'ne hem Trabzonspor'umuz hem Fenerbahçe'miz girer.
Olmasa Avrupa Ligi var, konferans var.
Diğer Avrupa Ligi'ne katılacak takımlarımız da girer.
Oynayacağın takım çok kapalı bir kutu.
Yani.
Kiev mi?
Tabii çok kapalı bir kutu.
Hocam normalde elememiz lazım Kiev'i ya.
Yani hani konuşmamak gerekecek ama gene de bir futbolda hiçbir şeyini bırakıyorsun.
Hayır.
Soru işaretini bir tarafa bırakıyorsun.
Şimdi bu kadroya bak hocam, kötü bir kadro mu Allah aşkına? Ozan şimdi Fenerbahçe'nin şu kadrosu Kiev'in önünde değil
Hangisi?
Yok.
mi?
Aykut kesinlikle kadro...
Şu bugünkü kadro.
Evet bak aynı şeyi söyleyecektim. Tam lafı sanki beynimi okudun şu anda, o cümleyle başlayacaktım. Yani Fenerbahçe'nin kadrosu şu andaki, yani mevcut santraforu da Kiev'e karşı iş yapar. Ligde de iş yapar. Ama biz artık daha fazlasını bekleyen bir Fenerbahçe taraftarı olduğunu söylemeye çalışıyorum. Fenerbahçe'nin sadece derdi aslında santraforda değil. Biz biraz da artık bunu inat etmiş gibi yorumcu, eleştirmen, taraftar nezdinde hep bunları konuşuyoruz ama Fenerbahçe'nin kafasında ne oynayacağını da bilmiyoruz. Yani lige veya bu sezon Ferdi ile Osayi'den mi faydalanacak yoksa gerçek bekleri mi oraya transfer yapacak? Orta sahada kimleri düşünüyor? Bak Avusturya kampından oynamayıp dönen en önemli şu anda kalıplaşmış iki tane oyuncusu var orta sahada. Mert Hakan da sakattı, yoktu. Crespo da yoktu. Bunlar üzerine düzen kuracak diye düşündük. Dinamo Kiev karşısına bunlar üzerine çıkar. Bu oyuncular bakalım hazır olabilecekler mi? Yani Fenerbahçe'nin elinde malzeme çok ama asıl istediği, yola çıkarken niyetlendiği oyuncularla buna devam edebilecek mi? O önemli.
Burada ben bir şey eklemek istiyorum. Ozan Zeybek bence çok önemli bir konuya parmak bastı. Şimdi Fenerbahçe'nin <laughs> az önce Beşiktaş'tan bahsettik. 11'ini rahat yazabiliyoruz. Galatasaray'da yazmakta sıkıntı yaşıyoruz. Trabzonspor'a geçtiğimizde de Trabzonspor'un da 11'ini çok rahat bir şekilde yazabiliyoruz. Şimdi Fenerbahçe'de
Diğer Anadolu takımları bile bak gözü kapalı say.
ya sayarız evet.
Hepsini say. Konya, Adana Demir, Karagümrük, Başakşehir hepsini say.
Başakşehir. Şimdi Fenerbahçe ile ilgili şöyle bir sıkıntı var. Evet, bir zenginlik var, doğru.
Var var.
Ancak merkez orta sahayla kenar oyuncuları tarafında bir şişkinlik var. Kimin oynayacağı. Şimdi bu oyuncular da hadi ince işte Rossi, İrfan'ı oynatırım. Bruma'yı oynatmam. Efendime söyleyeyim işte Mert Hakan'ı oynatmam diyebileceğiniz oyuncular da değil. Bu oyuncular hemen hemen hepsi net oyuncular ve oynamak için gelen oyuncular. Şimdi bu hem avantajdır hem de dezavantajdır. Yani bizim ülkemizde geniş rotasyonlara göre dar rotasyonların şampiyonluğa daha rahat ulaştığını, daha iyi gittiğini biliyoruz. Şimdi o geçen sene İsmail Hoca'nın bir öğretisi vardı. Son dönemde ikinci devre oynattı. Yalnız benim gördüğüm hocanın çok daha farklı öğretileri var. Yani hocanın istediği oyun tarzı çok daha farklı. Geriden oyun kurarken 6 numara geliyor, üçlüyor geriye. Stoperler iç koridorlara giriyor. Çok çabuk bir şekilde genişliği veren iki bek var. Çizgiye ayak basıyorlar. Diğer oyuncular, o iç oyuncular iç koridordan gidiyor. Farklı öğretileri var hocanın. Bunu kimlerle oynayacak? 4-1-3-2 hocanın imza dizilişi, imza formasyonu. Ve hazırlık maçlarında bunu oynatıyor hoca. Önde çok eforlu baskı oluşturuyor.
Arka tarafta çok ciddi boşluklar var. Dün ilk 30 dakikada Macar takımı çok net pozisyonlar bulabilirdi. Kim Min-jae'nin geniş alan savunmasındaki etkisiyle bu işi bir şekilde bertaraf edebildi. Ama Macar takımının kadro kalitesi çok, yani ligimizdeki takımlara göre bile, işte bu Konyaspor'a göre, Başakşehir'e göre, Adana Demir'e göre daha alttaydı.
Çok aşırı. Yapma canım sen de Burak Allah aşkına.
Tabii ki değil, alttaydı işte.
Kıyas bile yapma yani.
Dolayısıyla bu kadar riskli bir oyun sistemi ve bu kadar hücumcuyla nasıl oynanır? Onu hem size bırakıyorum hem kamuoyuna bırakıyorum. Orada soru işaretlerim var.
Ozan'a mı bıraksak? Ozan.
Yani Aykut dediğim gibi yani teknik adamın bu konuda elemeler başlayacak. Yani bu yarışma gibi. Elemeler sahneye çıkartıyor, bakıyor. Bazen hazırlık maçları istersin, takımını görebilmek, neler yapabiliyor, kimleri transfer edeyim, ne yapayım. Fenerbahçe takımı teknik adamı şu anda kimleri göndermem gerekiyor diye onun için bu hazırlık maçlarını yapıyor. Dikkat ediyorsan rakipler de zaten sıradan takımlar. Yani böyle çok güçlü bir takımla daha Fenerbahçe hazırlık maçı da yapmadı. Yani baktığımızda Hull City'nin de yani Fenerbahçe'nin nasıl söyleyeyim dengi mi diyeyim ya da standartının altında bir kapasitesi olduğunu zaten benim açıklamama gerek yok. İş her şey ortada. Yani Fenerbahçe'nin 10 gün içinde ayrılacakların çoğu artık bunları zaten biz nasıl anlarız, bize deklare etmeseler de hazırlık maçlarında bile görmemeye başlayacağız. Kadroyu almamaya başlayacak hoca. Yani o hazırlık maçı yapılan stada bile götürmemeye başlayacaklar. Zaten işin rengi ortaya çıkmaya başlayacak.
Sana göre bankolar kim Ozan? Hocanın bankoları. Banko.
Bana göre hocanın bankolarından ziyade biz hocadan daha iyi takımı burada tanıyoruz. Ulan kendini ne zannediyorsun deme. Hepimiz için söylüyorum. Fenerbahçe'nin her taraftarı için söylüyorum. Bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Geçen sene iyi oynayıp da veya şunu yapıp da Fenerbahçe'den ayrılan bir tane futbolcu yok. Kalen belli. Benim soru işaretim ne dedim? Ferdi mi, Osayi mi? Yani beklerim bunlarla devam ediyorsa mecburen bunlar. Bunlardan daha iyisi yok. Novak'ı saymıyorum artık. Ama bu genç çocuklardan birini, ikisini keşfedip de monte edebilir mi? Bir de şu var. Biz mesela Rıdvan'ı, Beşiktaşlı Rıdvan'ın ilk çıkış dönemini, ilk topu alışından, pas atışına, saha içindeki duruşundan bu çocuk yıldız olacak dedik. Fenerbahçe'nin bazı oyuncuları bir yıldır, iki yıldır kadroda bulunuyor ama bu şansları değerlendiremediler. Zaten bize de o ışığı veremediler, yıldız ışığını. Nasıl biz Arda'yı bekliyoruz, topu ayağına aldığında her şey değişiyor. Diğer çocuklar aynı standartta değil ve bu çocukların takım içinde değil, bu senede yani oynayamayacaklarsa değerli yerlere kiralık gitmelerinden yanayım. Bunu da belirteyim. Orta sahasında bugün en son baktığımız durumda hocanın oyun standart sistemine göre söylüyorum. Yani Crespo ile Mert Hakan'ın mutlaka işin içinde olması lazım. Yeni transferlerine baktığımızda Fenerbahçe şuna hazır mı? Herkes ne diyor?
Henrique işte 10 numara, 9,5 numara, santrafor arkası. Fenerbahçe bir standartı oturduktan sonra bu şekilde o işin bana göre tatlısı meyvesi oluyor. Yani ana sofrayı bir hazırlasın da ondan sonra belki Henrique'den faydalanabilirsin. Ama kanatlara baktığında da Rossi mi Bruma mı? Ben Bruma derim. Örnek veriyorum. Yani İrfan Can'ı oynatmazsam sorun olur mu olmaz mı? Yani asıl dertler buraya geldiğinde başlıyor. Yani hücum hattına geldiğinde başlıyor. Oyuncu çokluğunun bolluğunun olduğu yerde başlıyor. Bakın savunmada ve kalede zaten hiç sorun yok dedik. Ama benim gözümde bugün baktığınızda Fenerbahçe'nin yani Crespo ile Mert Hakan'ın mutlaka olması, hadi ben ikisini biri oynatmıyorum derse oyun anlayışına göre, taktiğe göre mutlaka ikisinden birinin mutlaka Fenerbahçe adına sahada olması gerektiğini düşünüyorum.